Tekrar beraberiz sevgili seyirciler. Rasim Ozan Kütahyalı Türk Telekom Arena'daydı biliyorsunuz. Ee, Galatasaray Beşiktaş derbisini seyretti ve geldi. Morali de son derece e, bozuk. Çünkü büyük bir iddia kaybetti. Reklamların ardından yeniden birlikteyiz. Nefes kesen derbiyi Beşiktaş kazandı. Bu haftanın e, diğer kazananı da geçen hafta sevgili Rasim Ozan Kütahyalı'yla bir iddiaya giren, kes tıraşı iddiasına giren Sinan Engin oldu. Sinan abi seni de tebrik ediyorum. Alkışlıyorum.
Süt kardeşler. <laughs> Onur nerede o resim? Onur. Bir resim vardı, versene.
Ben yokum o iş, yapmıyorum o işi ben.
Of of.
Onur. He, Ertem.
Ne yapayım ben bu Dursun Özbek'i, ne yapayım?
Bir resim vardı, ne oldu? Ha?
Dursun Özbek yüzünden sakal gidiyor, inşallah başka şey gitmez.
Ha. Kes tıraşı Rasim'ciğim.
Ben yapmayacağım ya.
Tıraşı keselim Rasim'im.
Vallahi.
Evet.
Yapacağız, ne yapalım? Söz verdik, yapacağız.
Evet, birazdan.
Söz verdik, maalesef sakalları kısaltacağız.
Birazdan.
Yapacak bir şey yok. Bize Galatasaray aşkı bunu da yaşattı. Yapacağız, başka bir şey yok. Ne yapalım, söz verdik.
Gerçek tıraş, gerisi tıraş diyebilir miyiz Sinan abi?
Gerçek Beşiktaş gerisi tıraş. Gerçek Beşiktaş gerisi tıraş.
Vallahi Ertemciğim, benim kendime güvenim tam. Sakal dedik. İşte aygıtları da buraya koymuşsunuz, malzemeleri. Birazdan herhalde bizim Mevlüt de gelip beni tıraş edecek canlı yayında. Ne yapalım? <laughs> Kabullendik yani, bu söze girdik.
E, tıraşı bedavaya getirdin Rasim.
Evet, en azından, en azından.
Haftaya, haftaya kesilecek evet.
Öyle mi?
Haftaya kesilecek.
Haftaya mı kesilecek?
Haftaya,
Haftaya mıymış?
Ne?
evet haftaya kesilecek.
Aa, ben hazırlıklı.
Bugün de herkes bana iki yüz elli mesaj
Ben hazırlık.
Haftaya kesilecek.
geldi.
Ben
Niye haftası ya?
Bu da benim sürprizim olsun, haftaya kesilecek.
Nereden?
ben hazırlıklı geldim Rasim.
Öyle haftaya başka maçlar var, ne alakası?
İlacın bende, cebimde. <laughs> Ben hazır getirdim ya bunu, ben Mevlüt'e vereceğim ya. İlacın bende Rasim.
Onu mu keseyim?
Bundan kesecektik o bunu bağıra bağıra ya.
Kim diyor? Vallahi ben neyi keseceğimizi anlamadım. Bence yayını keselim. <laughs> Bu ne biçim böyle saçmalık kardeşim.
Gerçekten.
Neyse.
İyi tamam, ne yaparsanız yapın abi. Zaten Galatasaray yenilmiş abi.
Yok mu maç, maç, maç sonu yok mu maç sonu röportajlar?
Ben ofum. Bir Ayşe gelsin de bana bakım bakım yapsın var, bir şey yapsın.
Maç sonu röportaj yok mu abi?
Görüntüler, e, görüntüler Türk Telekom Arena'dan ekranlarınıza gelecek. E, sevgili seyirciler, Galatasaray'ın e, Galatasaray'ın bir sıfırlık yenilgisi sonrasında Beşiktaş'ta büyük bir sevinç var. Ümraniye'ye, Nevzat Demir tesislerine gideceğiz. Maç sonrasında Şenol Güneş'in e, açıklamaları var. Maç sonrasında Tudor'un açıklamaları var. Hepsini tek tek ekranlarınıza taşıyacağız e, sevgili seyirciler. Biraz önce biliyorsunuz Oğuzhan'ın yapmış olduğu, Şenol Hoca'nın yapmış olduğu açıklamalar vardı. Sercan Dikme bağlandı ve soyunma odasında Beşiktaş'ta teknik direktör Şenol Güneş'in yapmış olduğu açıklamaları bizlere aktardı. Ve ilk olarak girip futbolcularını tek tek kutladığını, aman rehavete kapılmayın ama henüz şampiyon olmadık, önümüzde daha on iki hafta var Dediğini e, bizlere iletti. E, Sercan Şenol Hoca'nın Sinan abi de evet haklı, şampiyon mu olmasını e, demesini bekliyorsunuz e, dedi.
Temkinli. Temkinli olmak zorundasın.
Temkinli olması lazımdı dedi.
Başakşehir de var canım. Başakşehir'de küçümsemeyin yani, değil mi?
Herhalde. Aynen öyle. Aynen öyle. Başakşehir'de.
Evet, e, Sayın Başkan, Sayın Başkan Fikret Orman'ın e, paylaşımı sevgili seyirciler. Maç bittikten hemen sonra Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Fikret Orman'ın Süleyman abi evlatların burada merak etme şeklinde Sayın Başkan, efsane Başkan Süleyman Seba'nın bu fotoğrafını paylaşıyor. E, bir kez daha ekrana geliyor. E, Süleyman abi evlatların burada merak etme şeklinde bir paylaşım yapıyor. Beşiktaş'ın e, başkanı, mevcut başkanı Sayın Fikret Orman, efsane başkan, rahmetli başkan Süleyman Seba için sevgili seyirciler. Sinan abi ne diyeceksin Fikret Başkan'ın bu paylaşımı için?
Yani güzel, duygusal bir yani duygusal bir paylaşım. Çok güzel. Yani iyi bir mesaj vermiş. Ee, yerinde bir mesaj. Her zaman her zaman böyle olmak lazım. Her zaman Süleyman abi her zaman saygılı olmak lazım. Süleyman abi bu kulübün sembolüdür. Önemli sembollerinden bir tanesidir ama en son kırk senenin bildiği önemli bir semboldür.
Sinan abi özür dilerim. Atiba Hutchinson e, şu anda mikrofonların e, olduğu noktada, e, mix zone'da.
Dinleyelim abi onu. Onun her şeyi, onun her şeyi dinlenir.
Peki.
Hazır mıyız beyler? Okay, there we go.
Neler söyleyeceğim? Çok önemli bir avantaj elde etti
Very important victory.
Artık şampiyonluğu
Now we have a great advantage. We are top of the table. What do you want to say?
Uh, yeah, it was a, a massive result for us. Uh, you know, playing in this, this stadium is never easy. Um, we played against a team who has a lot of experience uh, and you know, very strong, uh, especially at home. So to get a win here was uh, was very important for us. Um, and of course, it's it's a big step in uh, <clears throat> in the league for us. But uh, you know, we all realize and we know that we have a long way to go. Uh, there's still a lot of football to play, so we just have to continue to just take it one game at a time, one step at a time, and uh, you know, hopefully we continue to uh, get good results and, and pull off good wins. Um, but uh, yeah, nothing is done yet, obviously.
Çok önemli bir galibiyet aldık. Burada Galatasaray'a karşı oynamak kolay değil. Galatasaray çok tecrübeli, çok güçlü bir takım. Özellikle iç sahada. Tabii ki de bu galibiyet büyük bir adım ama şunun bilincindeyiz. Hala gideceğimiz çok uzun bir yol var. Böyle bu şekilde devam edeceğiz. Maç maç devam edeceğiz. Umarım bu pozitif sonuçlar devam edecek ve özgüvenimiz giderek yükselecek.
UEFA Kupası rakip Olympiakos, Beşiktaş'ı UEFA Kupası'nı alabilir düşünceleri artık başladı söylenmeye.
We play Olympiakos in Europa League. Many people believe that we can lift, we can win UEFA Europa League.
Kendisi ne düşünüyor bu konuda? Beşiktaş UEFA finaline gidebilir mi?
You believe that we can reach the final?
Uh, I think we have, uh, when you look at the, the teams left in the tournament, I think we have a, a chance. You know, anything is possible. Um, We, we have a good team. We've been putting in some good performances in Europe. Uh, but yeah, like I said, you know, um, in football you have to take things one step at a time. Uh, you know, keep our feet on the ground. Uh, we're playing up against a team that you know we believe we can we can beat in, in two games. So uh, yeah, hopefully we go there and we, we continue to play the, the football that we've playing been playing uh, recently, and, and uh, yeah, just hopefully get through to the next round and then see where we where we go from there. But uh, yeah, it's a you know it's a very big tournament with a lot of good teams, a lot of experienced teams, and we'll just take it uh, one step at a time.
Bu ligde UEFA Avrupa Ligi'nde birçok iyi takım var, birçok deneyimli takım var. Ama rakiplere baktığımızda her şey mümkün. Biz de iyi bir takımız. Bugüne kadar Avrupa Kupalarında iyi performanslar ortaya koyduk. Ayaklarımızı yere çok sağlam bir şekilde basmamız gerekiyor. İki maçın sonunda turu geçebiliriz. Buna inanıyoruz. Bu sağlam oyunu devam ettirirsek büyük bir şansımız olur. Bir sonraki tura devam ederiz. Ben şansımız olduğuna inanıyorum.
Son soru, e, o yetişecek otobüse. Oğlun Noah Hutchinson. Her hafta de, her gün değişik videolarını görüyoruz.
Noah is a phenomenon on social media.
Artık taraflı tarafsız herkesin sevdiği bir e, insan haline geldi.
He's very sympathetic for fans from different clubs.
Maçtan sonra
Atiba Hutchinson artık Noah Hutchinson babası olarak anılıyor.
Now they are calling you the father of Noah Hutchinson.
No, it's uh, yeah, that's cool that um, people can uh, you know uh, take him in that way. Uh, obviously, he's my son, so um, I'm proud of him. But uh, yeah, he's still a little boy, so let's not him, not let him get too uh, too famous.
Tabii ki de çok güzel evladım. Onunla gurur duyuyorum ama hala çok küçük. Çok da popüler, çok da ünlü hale gelmesin şimdi de.
artık geldi. Yapacak bir şey yok.
He's famous already.
<laughs> Artık oldu.
Teşekkürler beyler. Hadi gidelim beyler.
Hocanın sesini al. Evet e, sevgili seyirciler tekrar beraberiz. E, Derin Futbol'da beraberliğimiz devam ediyor. Tweetlerinizi alıyoruz, fotoğraflarınızı alıyoruz. E, Galatasaray'ın bir sıfırlık yenilgisi sonrasında, maç sonrasında görüntüler. Evet, e, Ricardo Quaresma'nın official hesabından, Instagram hesabından paylaşımı e, ekranlarınıza geliyor. Beğenenlerden birisi de dünyaca ünlü yıldız Cristiano Ronaldo. Beşiktaş'ın bu soyunma odası görüntüsünü e, beğenenlerden birisi. Quaresma'nın Instagram'daki bu paylaşımının fotoğrafını beğenenlerden birisi de Cristiano Ronaldo sevgili seyirciler. Ronaldo da beğeniyor. E, Quaresma'yı, takım arkadaşını, e, vatandaşını beğeniyor Ronaldo. Sinan abi.
Çok güzel bir şey. Arkadaş zaten onun yani Ertem. Çok güzel bir şey. Türk futbolunu bu dünya yıldızları yakından takip ediyorlar. Arkadaşlarından dolayı. Sevindirici bir durum yani çok güzel bir şey. Türk futbolunun reklam açısından çok önemli.
Evet. E, Abdülkerim abi, Tudor Beşiktaş'ın golü için bir şans golüyle yenildik demiş.
E, tabii yani eğer sadece o pozisyonu alırsak doğru. Yani baraja çarpan bir top. Bruma'nın kafasından kaleci terse gitti. Evet, gol şans. Ama yani yenebilir miydi o gol olmasaydı? En kötü maç sıfır sıfır biterdi. Yani Tudor neden yenemediğini açıklamak zorunda. Nasıl yenildiğini değil.
Hı hı.
Tudor, ben niye yenemedim? Niye kendi sahamda kırk beş bin kırk bin seyircimin önünde nasıl oluyor net gol pozisyonu bulamıyorum? Beşiktaş'a oyunda hiçbir ağırlığımı hissedemiyorum.
Tam sıfır sıfırlıktı, beraberlikti maçın hakkı demiş Abdülkerim abi.
Evet, beraber, evet, beraber, e, tamam öyle olabilir, tamam. O gol şansa gol olmasa maç berabere biterdi. Yani oyunun genel hakkı beraberlik gibi duruyor. Ama sorun o değil ki yedi puan geride bir büyük takımın, yedi puan geride kazanırsa şampiyonluğa ancak ortak olabilecek bir takımın rakibine baskı kuramadan, oyunun hiçbir bölümünde ağırlığını hissettirmeden oynamasını söylesin. Golün şans olduğunu herkes gördü zaten. Bütün maçı seyreden Türkiye, bütün maçı seyreden insanlar golün şans golü, tesadüf golü olduğunu gördü zaten. E bunu söylemekle bir şey elde etmez Tudor. Tudor bize neden kendi takımının pozisyon bulamadığını söylesin. Neden Galatasaray'ın Beşiktaş'a karşı kendi sahasında yedi puan gerideyken üstün oynayamadığını söylesin. Bunu söylesin.
Hocam çok özür dilerim. Galatasaray da şu anda Türk Telekom Arena'dan e, çıkış yapıyor. Galatasaray takımı, Beşiktaş takımının otobüslerini görüyorum. E, ikisi de çıkış yapıyorlar şu anda Türk Telekom Arena'dan sevgili seyirciler. Galatasaray takımının çıkış yaptığını e, görüyoruz şu anda. Beşiktaş takımı da birkaç dakika içerisinde e, çıkış yapacak sevgili seyirciler.
Telefon düştü.
Efendim anlamadım Onurcuğum. Evet, Tudor, Igor Tudor da e, şu anda e, görüntüye geliyor. Galatasaray Teknik Direktörü Igor Tudor'u görüyoruz e, sevgili seyirciler. İki haftada beş puanlık bir kayıp. E, geçen hafta Çaykur Rizespor'la e, berabere kalmışlardı. Bu hafta Beşiktaş'a yenilgileri, beş puanlık bir kayıp gerçekten Sarı Kırmızılar açısından çok büyük bir hayal kırıklığı oldu. Galatasaray tribünlerinin çok büyük beklenti içinde olduğu teknik adam. Ekranda şu anda e, Igor Tudor'u görüyoruz aradan.
Şimdi
Evet Sinan abi.
Ertem'im, Ertem'im. Şimdi Galatasaray Antalya'ya gidiyor değil mi?
Hı?
Önümüzdeki hafta arkadaşlar içerideki maçın kim olduğunu söyleyebilirler mi Galatasaray'ın, bir baksınlar fikstürüne.
Antalya Spor maçından sonra.
Antalya'dan sonra kimle oynuyor?
Antalya'dan sonra kimle oynuyor Buğra Galatasaray?
Galatasaray kaybederse diyelim Antalya'ya takıldı.
Gençler Birliği ile içeride. Gençler Birliği ile içeride.
Yani bu temenni değil. Diyelim diyelim Antalya'ya takıldı.
Ha, burada Sinan abicim. Antalya deplasman, Gençler Birliği içeride.
Ben iki haftaya bakıyorum, iki haftaya.
Nasıl?
Antalya diyelim takıldı. Değil mi?
Evet.
Hı hı.
Gençler Birliği'yle içeride Türk Telekom'da yenildi diyelim mesela. Ne olur? Trabzon deplasmanında falan bir şey söylemiyorum he.
Nasıl?
Tudor'la ilgili. He?
Tudor hiçbir şekilde bak Tudor hiçbir şekilde Sinan ya ben bence biraz acımasız davranıyorsunuz.
Kaybetmez. Niye?
Yani adam yani geleli altı gün yedi gün olmuş
Tabii canım, daha yeni adam.
He.
bu arkadaşın.
Tamam.
Yani bu adamdan ne mucize yaratmasını mı bekliyorsunuz?
Mucize değil abi. Oynayan bir takım vardı.
Ne?
Oynayan sistemi bozuyoruz.
He?
Oynayan bir takım vardı. Oynayan bir takım vardı. Yani bu değişiklik çok elzem değildi. Bakın bu değişiklik çok elzem.
Tamam ama bu Tudor'un kötü bir antrenör olduğunu göstermez.
Riekerink, bakın kötü antrenör abi bir dakika. Şimdi bugünkü bak hayır.
Kim gitti? Yönetimin bir hatası dersin, hoca değiştirmek olabilir ama Tudor'u daha bir maçta böyle yerden yere vuramayız yani Sinan yani.
Şimdi bir dakika dur. Bir de hayır hayır. Şimdi iki haftaya bakıyorum ben. Bir dakika dur. Şimdi bir dakika dur. Yerden yere değil. İki haftaya bakalım Apocuğum. İki haftada doğru işler mi yaptı Tudor? Burmu'nun gelmeme işi. Bakın Rize'ye gelmedi Burma.
Şimdi o disiplin işi onu bilmem ben.
Hayır, halledeceksin.
Ben sahada yaptıklarına bakarım.
Sen teknik direktörsün. Sen teknik direktörsün. Senin takımın en iyi oyuncusu geldiğin hafta yedek bırakamazsın. Onu halledeceksin. Bir. Onu halledeceksin. Öyle ben işte yok tamam gelme falan filan yok. Bu o zaman bu hafta oynatmayacaksın. Bir. İkincisi bugün oynadığı sistem bakıyorum. Ben ona bakmıyorum. Ben macera arıyor arıyor falan çok büyük şey beklemiyorum. Diyelim gitti Antalya'ya takıldı. Önümüzdeki haftada geldi Gençler Birliği'ne beraber.
Takılsın abi olsun.
Ne olur?
Hiçbir şey olmaz. Ne olacak bu?
Peki Riekerink'in günahı neydi?
Abi ya Riekerink abi tamam da bak oralara git.
Hamza'nın günahı neydi? Şampiyon olan Hamza'nın günahı neydi?
Ya, ya Sinancığım bak onlar yönetim hataları.
Mesela yani hayır.
Biz mesela Tudor'dan bahsedelim.
Bir dakika. Bir dakika hayır. Tudor, bir dakika, ama hayır.
Tudor, Tudor bu sene hiçbir şekilde sorumlu tutulamaz.
Apo. Apo buna geniş fotoğraf olarak bakacaksın. Galatasaray taraftarına, Galatasaray taraftarına söylüyorum.
Tamam geniş bakıyorum. Tamam.
Bir sene önce gelmiş olan takımı şampiyon yapan Hamza'yı beş altı beş altıncı haftada yerden yere vuruldu. Bakın kredisi yoktu.
Tamam.
Ben de onu söylüyorum.
Tamam. Tamam.
Bir antrenör getiriyorsun sezon içinde. Çok ismi çok önemli değil. Çok önemli bir antrenör ismi değil. Yani yıldız antrenör değil.
Tamam.
Geldiğinden beri bakıyorsun iki puan alıyor dört haftada. Ne olur?
Ya tamam. Bir şey olmaz Sinan işte ben de onu söylüyorum. Bir şey olmaz ne olur yani.
Hani yani bir yani taraftar taraftar buna bir tepkisi olmaz mı yani? Onların günahı yok mu?
Olmaz. Olmaz.
Ötekilerin bir günahı yok yani.
O hayır.
Ötekilerin ötekilerin günahı neydi peki?
Ama Riekerink bu takımla sezon başı başladı. Bu takımı planlayan o, kuran o, sezon başı çalıştıran o.
Bir dakika. Bu takımı bu takımı kuran bir dakika.
Anlatabiliyor muyum? Şi... Hı.
Bu takımı kuran o da Riekerink'in eli dar. Yani Riekerink istediği oyuncuyu alamıyor ki. Transferleri yönetim yapıyor zaten. Oyuncu transferini Apo. Yani şimdi
Ya ben Sinancığım ben şunu söylemeye çalışıyorum. Yani Igor Tudor bundan sonra başarısız skorlar almaya devam da etse Galatasaray bundan sorumlu tutulamaz ve taraftar buna tepki göstermez.
evet.
Tudor önümüzdeki yıl aslında Galatasaray'ın hocası olarak tam şeyle yetkiyle başlayacaktır yani.
Peki diyelim ki diyelim ki kötü gitti. Ve diyelim ki kötü gitti. Sezon sonuna kadar kötü gitti.
Daha ne olacak Sinan ya üçüncü bitirecek ya.
Önümüzdeki sezon, önümüzdeki sezon Galatasaray taraftarı Tudor'da ısrar eder mi?
Hı. Eder. Eder.
Niye ediyor abi? Ben onu anlamıyorum.
Eder. Abi adama bir şans vereceksin. Galatasaray yeni transferler yapacak. Adam mesela bu bizim bugün beğenmedi.
Abi Riekerink de altyapı hocası diye miydi günahı? Yani Riekerink'in.
Abi sezona başladı Riekerink zaten. Az yirminci hafta gitti yani.
Ha, tamam başladı da kötü müydü? Ha Riekerink de kupa aldın, bilmem ne aldın. Kaç puan geride bıraktı ki Riekerink'i?
Ama Sinancığım işte öyle olmuyor mu? Mustafa Denizli de bir zamanlar Fener'i şampiyon yaptı.
Tamam da bak ben de diyorum ki bak ben de diyorum ki bak ben de diyorum ki Taraftar bazı şeylerde çok acele ediyor.
İkinci sene kötü giderken gönderildi. Böyle olur bu. Ediyor tamam ama şimdi taraftar sen yani Tudor istifa der mi diyorum ki?
İşte onun için söylüyorum. İşte ben de sana hayır, hayır.
Demez.
Tudor'a ne diyecekler diyorum mesela.
Demezler, bir şey demeyecekler.
Niye demeyecekler?
Demeyecekler çünkü çünkü abi bak çünkü temin taraftar dinledin ya çıkışta.
Ötekilerin günahı neydi o zaman? Evet.
Ne diyorlar? Hocanın suçu yok. Yönetim istifa diyorlar. Galatasaray taraftarına göre bütün suçlu Dursun Özbek ve yönetimi. Bugün de Fenerbahçe taraftarları Dikkat Bakat'tan önce biliyorsun Aziz Yıldırım'ı istemiyorlar.
Tamam da. Ya tamam da.
Dolayısıyla antrenörler burada Tudor bence önümüzdeki sene Galatasaray lige başlar. Eğer kötü giderse bu hatalar o zaman olursa Galatasaray seyircisi Tudor'dan vazgeçer.
Peki Apocuğum sana ben bir şey söyleyeceğim. E, Riekerink bıraktı Galatasaray kaç puan gerideydi?
üç puan.
Riekerink başarısız mıydı gitti?
Abi taraf
Başarısız mı gitti yani? Neden gitti Riekerink?
Güven vermiyordu
Abi taraftar istemedi.
Yani taraftardan ben de diyorum ki
diyorlar.
E Galatasaray medyası her dakika adama Galatasaray yorumcular her dakika adama beden eğitimi hocası dediler.
yani şimdi ben de diyorum ki heh, şimdi ben de diyorum ki ben de sana bir tablo dedim ki dört hafta dört hafta iki puan aldın.
Taraftar da istemedi.
O zaman taraftar ne diyecek?
Evet.
Ben diyorum ki bundan evvel de sabırlı davranmadılar. Galatasaray deneme tahtası değil.
Evet. E taraftar ne diyecek sana söylüyorum.
Bu gitsin o gel. Bakın arkadaş.
Yönetim istifa, Dursun Özbek istifa, Ünal Aysal göreve diyecek taraftar.
Apo. Apo en başı en başı antrenör seçimlerinde yanlışlar var. Bir. İkincisi antrenörler çabuk yollanıyor Galatasaray'da. Dursun Özbek geldiğinden beri kaç tane antrenör gitti? Bakın sayın.
Evet.
Onun için burada ben Galatasaray Tudor'a tepki göstersin değil. Riekerink'i Riekerink'i yerden yere vurdular.
Ay ne olacak diyorsun da ben olacağı söylüyorum.
Ben Galatasaray taraftarına buradan söylüyorum. Arkadaşlar siz Riekerink, Tudor. Şimdi diyelim ki Tudor başarısız oldu. Dün Van Persie olayı. Biz bu Van Persie'yi burada eleştirirken devamlı bize ne salladı değil mi? Neler söylüyor? Onun kariyeri şöyle, ona konuşulur mu? Bugün Van Persie ortada yok. Biz haklı çıktık. Keşke çıkmasaydık.
Ama sen bir dakika sen Van Persie'nin futbolculuğunu eleştirmedin ki.
Şimdi
Bu adam dedin, ben bir yerden öğrendim, bu adamın dedin adeleleri iflas etmiş.
bir.
İki maç üst üste kaldırmıyor dedin.
Tamam ben de diyorum ki biz bunu eleştirirken ha biz bunu eleştirirken Galatasaray tarafı.
Değil mi? Bunu söyledin yani. Sen şöyle deseydin mesela bu Van Persie topçu mopçu değil deseydin.
Değil, topçu demiyor. Ama ona getirdiler.
Deseydin o zaman ben de seni eleştirirdim.
Ha, şimdi ben de diyorum ki bakın ben de başka bir şey sana anlatıyorum. Galatasaray taraftarı Riekerink'i yok alt hocası, yok üst hocası, yok yancısı, yok amcası, dayısı derken Sneijder'in adamı yolladılar üç puan gerideyken.
Evet. Evet. Evet tamam doğru.
Ben de sana anlattım. Bugün tarihinde uzun yıllar derbi kazan kaybetmeyen Galatasaray sahasında derbi kaybediyor.
Tamam.
Bakın derbi en kötü zamanlarında bile kaybetmedi.
Evet.
Antalya'ya gittin. Ondan evvel Rize'ye gittin, iki puan hediye ettin. Döndün buraya geldin. Önümüzdeki hafta Gençler Birliği'ni kaybederse Galatasaray taraftarı yine Tudor'u çok mu sevecek? Bu zamankilerin günahı neydi? Onu söylüyorum.
Ya haklısın ama ama işte bazı antrenörler bu saatte gelince kredisi oluyor adamın.
Eh. Ama işte yanlış.
Hoca ne yapsın diyecek Galatasaray taraftarı ki şimdiden öyle diyor zaten.
Ben de diyorum ki ben de Galatasaray taraftarına diyorum ki keşke Riekerink'i yollamasaydınız.
Evet.
Keşke Riekerink yollamasaydınız.
Sinancım sen her zaman Sinancım sen her zaman ne dersin?
Farklı tablo olurdu.
Taraftar buna bakar dersin değil mi? Taraftar bundan önce taraftar memnundur, Riekerink Bey diyeceksiniz dediler.
E ben de onu söylüyorum. Tamam. İşte ben de sana diyorum ki şimdi dört haftada Apocuğum ben de sana diyorum ki dört haftada iki puan aldın.
Memnun olmayınca Riekerink gitsin dediler. Böyledir taraftarlık yani. Bana sorma, onu sorma. He?
Dört haftada iki puan aldın. Dört haftada diyelim.
Tamam.
O zaman ben de buna baktım.
Alabilir evet.
Ve bakalım buraya hoca diyeceksin. Sen ne diyorsun? Gel bakalım.
İşte onlar da sana diyecekler ki adam ne yapsın diyecekler.
Birazdan Rasim Ozan Kütahyalı'nın sakalları gidecek sevgili seyirciler. Canlı yayında ekranlarınıza getireceğiz.
<laughs> Ya karar ver kardeşim.
Ee, sevgili seyirciler, e, Rasim Ozan Kütahyalı'nın karar verildi.
Karar ver.
Külliyen, külliyen gitmeyecek ama.
Ee, Rasim Ozan
Ya ne?
Tıraş, normal tıraş olacak.
Kütahyalı'nın
Ne?
Külliyen
sakallarını
Düzeltme olsun.
gitmek yok.
Olmaz.
keseceğiz ee, sevgili seyirciler.
Düzelteceğiz. Öyle düzelteceğiz.
Sakallar gidecek Rasim Ozan Kütahyalı'nın.
Olmaz.
Geçmiş olsun. Bu haftanın
Kökten. Benim gibi A
Olmaz.
kazananı e,
hayır.
Külliyen yok.
hem Beşiktaş oldu hem e,
Ahmet Hoca gibi
Külliyen yok.
Sinan Engin oldu.
olacaksın. Ahmet Hoca gibi olacaksın.
Geçen hafta kes tıraşı demiştik. Bu arada Beşiktaş takımı şu anda Beşiktaş takımı şu anda e, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü üzerinde.
Külliyen yok. Külliyen yok. Külliyen yok. O firmayı batırırım ya öyle bir şey olursa. O firma Türkiye'den çıkmak zorunda kalır.
Sevgili seyirciler, bu arada maçla ilgili çok özür dilerim.
Bu kadar basit. Haklısın.
Çok ciddi bir şey söylemem gerekiyor.
Orada söyledik.
E, maç öncesinde maçın belki de en güzel görüntüsüydü. Galatasaray ve Beşiktaşlı futbolcular sahaya on beş Temmuz şehitlerinin çocuklarıyla beraber çıktılar. E, ruhları şad olsun, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Onlara çok şey borçluyuz. O çocuklar bizlere emanet ve bugün de Türk Telekom Arena'da binlerce kişi hem siyah beyaz hem sarı kırmızı taraftarlar ayakta alkışladılar bu çocukları ve herkes e, herkes gurur e, duydu çocuklarla efendim.
Ertem sen falan da yapmazsın ha. Bu böyle tuhaf şeyler duyuyorum öyle. İyice, iyice senin ya, senin beni tıraş edeceğin falan söyleniyor. Öyle bir şey olamaz.
Hayır hayır, şu anda ciddi bir şey söylüyorum. Daha önemli yani, ondan daha
Ha pardon, ha pardon.
Kim diyor onu ya?
önemli. on beş Temmuz şehitlerinin şehitlerimizin şehitlerimizin çocuklarıyla şehitlerimizin çocuklarıyla sahaya çıktılar.
E, öyle şeyler var da. Ha. O çok güzeldi, çok önemliydi evet. Su alabilir miyim lütfen?
E, hepsi de belki de bir an olsun unuttular. E, bugünler için onlara çok çok şey borçluyuz biliyorsunuz sevgili seyirciler. Şehitlerimize bu organizasyonu yapan kimse, e, onlara da çok teşekkür ediyoruz. Sahaya iki takım da on beş Temmuz e, Şehitleri Derneği'nin pankartıyla çıktı. on beş Temmuz'u unutmuyoruz. on beş Temmuz şehitlerimizi unutmuyoruz. Allah onlardan razı olsun. E, ve o çocuklarımız da bugün e, dünyaca ünlü, Türkiye'nin ünlü futbolcuların ellerinden tuttular ve sahaya çıktılar. Sevgili seyirciler, e, bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra, e, bu teşekkürü de bir borç bildikten sonra tekrar dönüyoruz. Rasim Ozan e, Kütahyalı'nın sakalları e, birazdan kesilecek.
Sakal sorunsalı.
E, bu arada Talisca'nın e, bir açıklaması var maç sonrasında. Eğer her şey yolunda giderse başkanımız Fikret Orman bonservisimi alacak, hiçbir sıkıntı çıkmayacak şeklinde bir açıklama yaptı. Tekrar ediyorum, e, her şey yolunda giderse başkanımız Fikret Orman bonservisimizi alacak, bonservisimi alacak ve e, ben de Beşiktaş'ta kalacağım, hiçbir sıkıntı çıkmayacak şeklinde bir açıklaması var sevgili seyirciler. Evet, yine e, bir evden görüntü. Kaybeden bir Galatasaraylı, kazanan bir Beşiktaşlı efendim.
Tıraş mı yapıyorlar? Erto tıraş mı yapıyorlar orada? Ne?
Evet, tıraş yapıyorlar. Onur, bir daha söyler misin?
Tamam. Tamam. Dün geceden sonra bu gecede Florya Metin Oktay tesislerine tomalar gitmiş şu anda. Emniyet güçleri e, şu anda Florya Metin Oktay tesislerinde sevgili seyirciler. E, arkadaşım Onur Yıldız şu anda e, beni uyarıyor. E, birazdan Florya'ya da gideceğiz. Metin Oktay tesislerine gideceğiz. Nevzat Demir tesislerine giriş yaptığı anda, gördüğü anda kameralarımız Beşiktaş'ın otobüsünü gördüğü anda e, tekrar Ertan Süzgün'e gideceğiz ama bir ara Nevzat Demir tesislerini gösterebiliriz. Beşiktaşlı taraftarlar niye Nevzat Demir'i göstermiyorsunuz diye şu anda e, tweetler de atıyorlar. Buna geleceğiz ama tekrar tekrar söylüyorum.
Küfür ediyorlar kardeşim ya.
Rasim Ozan Kütahyalı'nın sakalları birazdan gidecek. Efendim.
Küfür ediyorlar canlı yayında. Küfürlü tezahürat yapıyorlar. Sen de onun için gösteremiyorsun. Yani sesi kısmak zorunda kalıyorsun. Yoksa biz eğlen- isteriz yani coşkuyu göstermek.
Doğru. Doğru.
Yalan mı?
Doğru. Evet, e, şu anda e, çarşıda da e, köy içinde de Beşiktaş'ta kutlamalar var. Biraz önce de onları göstermiştik sevgili seyirciler. E, Rasim Ozan Kütahyalı'nın sakalları gidecek, canlı yayında ekranlarınıza getireceğiz. Şenol Hoca'nın, e, teknik direktör Şenol Güneş'in ve Igor Tudor'un da basın toplantılarını arkadaşlarım hazırlıyorlar.
Aa,
E, ne durumdayız Onur?
onları bir seyredelim hakikaten ya.
Tamam. O görüntüler de ekranlara gelecek. Ee, Ahmet Çakar'a Bülent Yıldırım'la ilgili herkes, özellikle Karol, e, Quaresma pozisyonuyla ilgili soruyorlar hocam, ne diyeceksin?
Anlamam o işlerden ben.
Nasıl?
Anlamam o işlerden.
Şimdi ben
Başkasına sor, bana sorma.
Canım evet.
evet ben ben sana bir şey söyleyeyim. Karol pozisyon hangi pozisyonu söylüyorsun? Karol'ün pozisyonu Ertem. Karol'ün Atınç'ın pozisyonunu söylüyorsun.
Yok, Karol'le Quaresma, hani sen gerçek penaltı o dedin ya.
O, o penaltı, o penaltı. O darbe var orada, darbe var. Öteki Atınç'ın pozisyonu da aynı şekilde bana göre penaltı. Gerçek maçın başındaki penaltıdır.
Evet.
Evet. Selçuk, Selçuk oyundan atılmalıydı. İki sarı karttan atılmalıydı. Net atılmalıydı. Dediğim gibi cumartesi günü Ertem senle yapmış olduğumuz programda ne dedim? Hakemlerimiz çok net hatalar yapıyorlar. Net. Yani net penaltı mı değil mi?
Evet.
Net hatalar yapılıyor. Yani muallakta hatalar değil.
Sinan abi affına sığınıyorum. Şenol Güneş, Şenol Hoca'dayız.
Tabii canım. Tabii canım. Ne demek?